Önüne, arkasına, sağına, soluna, şura hariç otopark gireceğiz.
Yani yüksek kısımlar yeşil, yüksek yeri yeşil mi yapmak diyorsunuz?
Bu yüksek yeri başkanım şöyle çevirelim. Şuraya da otopark girelim. Zaten şöyle planına bakarsanız yeşil diyor ya. Şu yeşille şu yeşili bağlayacağız.
Uğurevler bölgesindeki kentsel dönüşüm alanımız içerisindeyiz. Kentsel dönüşüm çalışmalarında biliyorsunuz ana hedefimiz çevrenin ihtiyaçlarını, bölgenin ihtiyaçlarını, şehrin ihtiyaçlarını karşılayacak donatıları hayata geçirmek ve bu bölgede Uğurevler Mahallesi'nde de ihtiyacımız olan bir okul yeriydi. Okul yerinin arkamda görmüş olduğunuz alanın fiili olarak çözümü, arsa olarak çözümü tamamlandı ve artık bugün itibariyle de inşallah temel çalışmalarına, hafriyat çalışmalarına başladık. En kısa süre içerisinde burada bir okulu Uğurevler Mahallemize kazandırmış olacağız. Çocuklarımızın rahatlıkla mahalle içerisinde gidebilecekleri, huzur içerisinde kullanabilecekleri bir okulun inşaatına başladık. Hayırlı olmasını diliyorum. Kazasız belasız sağlıkla inşallah bu okul tamamlanıp kentsel dönüşümün amaçlarından bir tanesi olan bu çalışmayı da hayata geçirmeyi diliyorum. Arkasından da bu bölgede hem devam edecek konut çalışmalarımız hem de bölgenin ihtiyacı olan park, yeşil alan gibi çalışmalarımızla Uğurevlerimizin çehresini değiştirmeye, Uğurevleri güzelleştirmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye devam ediyoruz. Salon öyle mi?
Evet başkanım, salonumuz.
Kaç metrekare oturma odası?
Burası yaklaşık 17 metrekareye yakın başkanım. Oda ölçüleri daha güzel başkanım.
Buranınki.
Evet. Oranın.